Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü sizin saçınızı alıp yapılan bir büyüdür. Bu büyü yapıldığında üzerinizdeki bütün her şey olumsuz gitmeye başlar. Bu tür bir şeye maruz kalıyorsanız nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonucu alacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın ve üzerinizdeki soruyu tam olarak çözelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler nedir? Üzerinizdeki olumsuzluk problemleri oluşturan büyülerdir. Bu büyüyü kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı muska haline getirip evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ama bunu nasıl kağıt yapıyoruz? Nok- telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz ve printer'dan çıkartıyorsunuz bu yazdığım yazıyı. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve ona göre size yol gösteriyorum. Ekran görüntüsünü alın ve dediğim gibi işlemimize başlayalım.